Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün geometrik şekillerle, geometrik cisimlerin özellikleriyle karşınızdayım. Öncelikli olarak küpten başlayalım. Değerli öğrenciler, burada küpün benzer şekillerini görüyoruz. Küpe benzeyen şekiller. Mesela bir küp şeker ya da bir zar küpe örnek verilebilir. Evet, mesela bir saat, çalar saat ya da bir oyuncak kutusu yine küpe örnek verilebilir. Küpün açınımına baktığımız zaman sevgili öğrencilerim, küpün 1, 2, 3, 4, 5, 6 yüzü olduğunu ve yüzlerinin her birinin karesel bölgelerden oluştuğunu görüyoruz. Yani bu 6 yüzünün hepsi kareden oluşmakta. Küpün köşe ayrıt ve yüzeylerine baktığımız zaman sevgili öğrencilerim, küpün 6 yüzü var. Evet, buralara yüzey, yüz. 12 ayrıtı var. Bunlar ayrıt ve 8 köşesi var sevgili öğrenciler. Kare prizmaya bakacak olursak kare prizmanın çeşitlerini görüyoruz. Örnek verebileceğimiz şekiller. Yine açınımına baktığımız zaman kare prizmanın 6 yüzü vardır. Bunlardan 2 tanesi karesel bölgedir. Evet, şu şekilde gösterecek olursak geri kalan 4 tanesi de dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır kare prizmada. Kare prizmanın köşe ayırt ve yüzlerine baktığımız zaman 6 yüzeyinin olduğunu, 12 ayrıtı ve 8 köşesinin olduğunu görebiliriz. Dikdörtgenler prizması çeşitlerine bakacak olursak mesela bir kibrit kutusu, bir karton kutu yine dikdörtgenler prizmasına örnek verilebilir. Dikdörtgenler prizmasının 6 yüzü vardır ve hepsi dikdörtgensel bölgelerden oluşmuştur sevgili öğrenciler. Evet, dikdörtgen prizmanın köşe ayırt ve yüzü 6 yüzü vardır. 8 köşesi vardır. 8 köşesi, köşeler bu şekilde gösterilmiş ve 12 ayrıtı vardır dikdörtgenler prizmasının. Evet, silindir. Silindir çeşitlerine örnek olarak mesela pil, meşrubat kutusu, davul, kavanoz, fincan örnek verilebilir benzeyen şekiller. Silindirin açılımına baktığımız zaman sevgili öğrenciler, iki dairesel bölgeden ve bir dikdörtgensel bölgeden oluştuğunu söyleyebiliriz. Silindirin köşe ve ayrıtı yoktur, 3 yüzü vardır. Üçgen prizma ise mesela bakın bu köpek kulübesi üçgen prizmayı andırıyor ya da bir çadır yine üçgen prizmaya örnek verilebilir. Açınımına baktığımız zaman üçgen prizmanın 5 yüzü vardır. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 yüzün 2 tanesi üçgensel bölgedir. 3 tanesi de dikdörtgensel bölgedir. Üçgen prizmanın yine 5 yüzü, 6 köşesi ve 9 ayrıtı vardır sevgili öğrencilerim. Koni.
Çeşitlerine baktığımız zaman dondurma külahı koniye örnek verilebilir. Mesela bir Noel şapkası yine koniye örnek verilebilir. Koninin iki yüzü vardır. Bir yüzü de dairesel bölgedir. Evet, iki yüzü vardır. Bir yüzü dairesel bölgedir. Köşe ve ayrıtı yoktur. Son olarak küre. Evet, dünyamız bir küre şeklini andırır. Bir futbol topu, portakal, bilyeler yine küreye örnek verilebilir. Kürenin köşe ve ayrıtı yoktur. Bir tane eğri yüzü vardır. Hepinize başarılar diliyorum.